Merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün sizlerle birlikte efsane bir olayımız var abi. <clears throat> Hep yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasik atıyoruz. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın abi. Şimdi nereye atlasak? Şöyle Sentosa'ya mı atlasak, Kapatona atlayalım arkadaşlar. Atlayalım bakalım. Atladık arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle mayınımızı aldık. Buz önemli arkadaşlar. Buz olmadan hayat olmaz. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız like atın abi, like. Arkadaşlar eğer 100 abone olursak <clears throat> Alok çekiliş yapacağız. Ha, bu arada arkadaşlar arkadan şeyler gelirse <clears throat> sesler gelirse özür dileriz. Skarımızı alalım abi. Güzel güzel. Lootumuz tamam. Güzel bir şey bulmazsak. Şöyle bir M187 çıksa güzel olur ha. Arkadaşlar Kobra 20 alacaktım. Son iki tane şey kaldı. Bir baktım elmasım yetmedi. Scar Megalodon alacaktım. Bir baktım iki tane şey kaldı, yine yetmedi. Bir elmas yatırdım. Yani ördeği görüyorsunuz. Ördek. Dans et. Ay. Dans et bakalım. Oh yeah, çılgın genç. Tamam tamam yeter. Oo. Nerede bunlar? Hani ben niye göremiyorum? Burada arkadaşlar Scar'a <clears throat> bir şeyini hayırlı olsunuz alırım. Bende vardı bir tane mistik arayacağım. Şimdilik bunu kullanacağım. Diğer pompalıyı bulduk mu abi? Tamam. İş bitti. Lan. Arkadaşlar bu arada hastayım. Gripim yani. Bir <clears throat> şeyinizi alırım.
M14 mü? Öf. Şimdi ne kullanırız be? Yeni hareket çıkarttık arkadaşlar. Oh yeah. Arkadaşlar bu arada da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamaya yazacağım. Bu aralar hiç video çekmiyordum abi. Güzel oldu video çektiğimiz. Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramınız mübarek olsun. Güzel güzel.
Sen gelin
Uçuyoruz. Hop. Hadi bir adam çıksa. Ya bu video sıkıcı olacak ya. Aha. Aha. Düştü. Yukarıdan gelecek arkadaşlar o. Şunu bitirelim. Ananı bana. Kime sıkıyorsun lan sen? Oy güzel idi. O da düştü. Evet abi güzel. İki kişi aldık. Tamam şöyle arkadaşlarımızı kaldıralım hemen. Çabuk abi çabuk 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 çabuk. Şu arabayı hiç denemedim arkadaşlar. Bir kere o arabayı denemek istiyorum. Sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim bu arabayı. Aa, telefon çalıyor. Şu arabayı arkadaşlar. Hadi daha. Öf. Kafa yiyeceğiz şimdi. Ay. Hastalık öldürüyor insanı ya. Tamam. Şimdi deneyelim bakalım arkadaşlar nasıl bu araba.
E niye gitmiyor bu ya? Hayır, başlayacağım böyle arabaya. Geber lan. Kaç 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 kaç. Bir vuruşum arkadaşlar. Ya. Güzel bir maç oldu arkadaşlar ya. <clears throat> Şuradan lotumuzu da alalım. Ben de bir yandan da lot yapmayı sevmiyorum ama. M14 vuruşlar efsane abi. Şuradan bir Dragon var. Onu bir gidelim abi. Evet. Pike girdik. Giriyoruz. Girdik ve girdik. Belalı bölge arkadaşlar bu. Burada kendinizi geliştirmeniz çok iyi oluyor. <clears throat> Hop. Aa. Neredesin ola? Hadi göster. Allah danger. Danger yapma bize. Uy, kafayı koyduk arkadaşlar. Bu kadar abi, bu kadar. Güzel kafayı yedi. Oo, buzlar muzlar. Güzel güzel. Arkadaşlar Danger şey yaparsa gideceğiz. Danger sal bizi be. Sal bizi. 4x. Nerede lan bu? Ha, gitti. Öf be, ses çıkartmayın komşular be. Bir ses çıkartmasanız olmuyor mu ya? Arkadaşlar az önce buz mu vardı orada ya? Şöyle uzanalım. Hayır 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 hayır. Ben dedim abi size.
Hemen cam bas abi, cam bas, cam bas, cam bas. Nereden gelecek? Arkadan mı gelecek lan? Şurada, şuraya bir tane daha uzatalım.
Bitirin.
Arkadaşlar, yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar, ben Aybüke.
Dostum, neredesin? Gel lan. Aa. Oha, kaç kişiler? Kaç kişiler lan bunlar? Ha. Yok, bu böyle olmayacak. Şöyle kafayı yersin. Olmadı. Ben bu eve baskın yaparım abi. Allah. Düş daha düş. Bombamız olacak oraya. Neredesin lan? Göster lan kendini.
Başka evde galiba.
Şöyle sesimizi açalım. Tamam. Bu atladı galiba ya.
Lan şu önüne bak.
Lan yukarıda birisi mi var?
Ölme.
Arkadaşlar, bu evde birisi var. Bak, ben doğru söylüyorum. Nereye saklandın lan? Oğlum, mermi bitmesi alıyordum onu ya. Aa! Dostum, sen burada ne yapıyorsun ya? Allah Allah, geçmiş oraya. Ödümüzü koparttı ya.
Abim doğru söylüyor.
Oo. Onda pompalı vardı. Allah. Aa. Aa. Düştük arkadaşlar.
O kim ki?
Venüs Hanım düşürdü bizi. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını bekliyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açarak açmayı da unutmayın abi. Güzel. Hadi görüşürüz arkadaşlar.